Restoran ve işletmelere yapılan hijyen denetimleri son günlerde artmış durumda. Yapılan kontrollerde birçok işletmenin sağlıksız koşullarda hizmet verdiği tespit edildi. Bu tablo akıllara önemli bir soruyu getiriyor. Bu sorunlar hep vardı da yeni mi fark ediyoruz? Yoksa denetimler gerçekten mi arttı? Sağlıklı, güvenilir ve temiz bir hizmet alabilmek için denetimlerin sürekli şeffaf ve etkili olması büyük önem taşıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Denetimler yeterli mi?
Hoş bulduk. Belediyeden geliyoruz. Denetime geldik. Işıkları yakar mısın?
Tamam. İşi. Buyur cihaz.
Bunlar böyle olur mu ya?
Hasan Bey.
Bu böyle olmaz.
Deniz Bey sen şeye geç. İçeride bak.
Bu çalışmıyor mu abi?
Çalışmıyor.
Ama bunun ikisi
Arkadaş burada sen gıdayı nasıl üretiyorsun? Bura pislik.
buradan abi, buradan tatlı yapmıyorum.
Hayır, pislik içinde burası.
İmalat orada.
Tamam, bura olur mu böyle? Bakar mısın şuraya? Böyle bir şey olur mu? Çemizlik kovaları burada, şeyler burada. Buranın durumu çok kötü bu. Böyle olmaz bu.
Gel, gelir misin?
Bakar mısın burası ne böyle ya? Yapın gerekli işlemi hemen.
Abi teftişim bizde dün geldi.
Çağırın arkadaşları. Bu ne?
Ya. Normal ya.
Bu şey, gıda kodeksine uygun değil bunlar.
Bu çöp bu abi. Abi beni ne şey ne fazladan buradan kullanıyorum. Bunu bu mu?
Çöp. Çöpse.
Bu olmaz.
Yani belki eski de teneke, bu yeni teneke.
Bu olur mu bu? Bak Türk Gıda Kodeksine de uygun değil bunlar. Tamam mı? Bunların tarihleri, her şeyleri belli olacak. Bak şuraya bak kardeşim, şuralara bakar mısın ya? Sen bunlarla insanlara bunlara yedirilir mi ya? Böyle bir düzen var mı yani?
Ha bunları ayırman lazım.
Böyle bir şey olamaz.
O yemek üretim yeriyle şey bak.
Dün beni bak geçen gün teftişte bana geldi.
Buraya yapın gerekli işlemi, kapatma uygulayın.
Neresi sıkıntılı onu hepsi kendime
Seni bu şartlarda ben bu derecenin insanına, tamam mı, bunları yedirttirmem. Bak bunun savunması şeyi yok. Bak buraların, tamam mı?
Yani birazdan
Bak bunun bir savunması yok burada. Buna müsaade etmeyiz biz belediye olarak.
karşıda. Ben de yapıyorum.
Bak. Yeme içme yerinde yatakhane olmaz arkadaşlar. Yönetmelikte de açık maddesi var.
Buranın ışığı yok mu?
Şeyde olmaz. Yatakhane olmaz.
Işığı var galiba ama nerede gelmiyor?
Çamaşırlar var.
Şurada var galiba ya.
Şuraya. Bakar mısınız şuraya?
Burada yer yok. Şey,
Tamam, gerekli bütün işlemi yapın. Tamam mı? Gerekirse kapatmaya geçin.
Bura.
Denetimleri de sıklaştıralım.
Al.
Bunun altında ne var?
Burası bizim değil. Burası biz önceden burasıydı.
Kimin?
Aşağıya çok kira istediler.
Kaldıralım abi.
Bizim değil burası. Komiserim. Aşağısı başkasının.
Başkasının mı? Aç abi.
Şeyin, yani dükkan sahibinin.
Kimin? Dükkan sahibinin. Bir bakalım bakalım ne var.
Komiserim burası bizim değil.
Buraya 15 bin lira kira.
Zabıta arkadaşlar buraya gelsin.
Burası nasıl?
Ahmet!
Biz buraya bıraktık artık.
Bıraktık komple.
Bunlar köpek. Evet, hepsi bizim değil artık.
Ahmet!
Yok, orada yapmıyoruz.
Bunlar gidecek.
Yapmıyoruz. Elde yapıyoruz yukarıda zaten.
Hı hı.
Şimdi ben her şeyi görüyorum burada.
Yukarıdan iki.
Şu anda siz yalan söylüyorsunuz.
Aşağı. Kemal aşağı.
Şu anda fırın çalışır vaziyette.
Hayır, çalışmıyor.
Yok,
Fırın
Açık.
çalışmıyor komiserim.
çalışmıyor. Bozuk zaten.
Açık.
Bu etler kimin?
Bozuk.
Onlar köpek yiyeceği.
O ışıklar yanıyor orada.
Ben köpeklere bakıyorum.
Elektrik bağlı sadece.
Evet.
Şimdi bu ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne Allah aşkına? Bu ne ya? Bu ne?
Ya biz buraya bıraktık komiserim.
Bakın, bakın insan sağlığı size oynatmam. Yalanı sevmeyiz.
Bunlar da gelsin aşağı Kemal.
Bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? Bu ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunları vatandaşlara mı yedireceksiniz?
Bu da var müdürüm.
Burayı mühürleyin. Hemen direkt mühürlüyoruz burayı.
Komiserim lütfen ya.
Bunlar ne? Allah aşkına ya. Ya siz hiç mi haber izlemiyorsunuz ya? Hiç mi kendinize saygınız yok sizin ya?
Bunları kaldır.
Komiserim burası biz artık adam buraya 15 bin lira kira istedi. Bırakıyoruz. Lütfen komiserim bugünlük.
Bunları çektiniz mi? Şunları çek Emrah. Şunları yakınlaştır.
Komiserim bugünlük lütfen. Bir gün müsaade verin, yarın gelin yine aynıysa yapın.
Burası Devrek ilçesinde böyle bir satışa, böyle bir imalata asla izin vermeyiz.
Tamam komiserim.
Sizi gibi insanlar bizim hedefimizde. İnsan sağlığı size oynatmam.
Komiserim sadece
Hayır, asla, kesinlikle izin vermiyorum. Burayı mühürlüyoruz. Sakın üstümüze gelmeyin. Hayır, kesinlikle.
komiserim bir gün lütfen.
Hayır, bir gün değil. Bir gün değil.
Lütfen bir gün.
Burası açık değil mi? Şu anda satışınız yok mu?
Burası değil.
Var.
Hayır biz ama yukarıda burayı kullanmıyoruz komiserim lütfen.
Bakın benim işim böyle böyle yerleri ortaya çıkartmak.
Bir gün ama bir gün istiyorum.
Benim işim böyle yerleri ortaya çıkartmak. Bizden saklanamazsınız, bizden gizlenemezsiniz.
Komiserim bir gün. Lütfen.
Yakaladık mı arkadaşlar? Evet. Herkesin gözü önünde mi? Çekin. Tutanaklar, gıda mühendisi gördünüz mü?
Komiserim lütfen bir gün.
Tutun tutanakları. Başlayın tutanakları tutmaya.
Komiserim bir gün lütfen rica ediyorum. Bir gün bize şans.
Allah'ım yarabbim. Bunlar ne arkadaş ya?
Komiserim lütfen lütfen.
Ya bak bir de bayansın, bayansın kardeşim.
Allah rızası için bir gün. Ya burası kapattık komiserim.
Burayı yemin ederim burayı
Burası köpek değil.
Ya kapatmış değil, kapatmış gibi
kapattık.
Kapattık komiserim.
değil. Bu olmaz.
Her şeyi yukarıda yapıyoruz zaten biz.
Bak bir gün evet biz her şeyi yukarıda yapıyoruz. Biz kıymamızı falan alıyoruz.
Daha dur, daha yukarıya da bakacağız. Bunları çektiniz mi?
Efendim Mustafa.
Komiserim burası boş.
Bunları çektin mi? Şunları çektiniz mi şunları?
Yok bunlar bizim değil. Bunlar iptal ediliyor komiserim.
Emrah Bey.
Tamam.
Emrah.
Komiserim bir gün biz...
Bak.
Sizin değil de niçin bir gün süre istiyorsunuz? Ben onu anlayamadım ya.
Ya biz burayı zaten boşalttık.
Görüyor musun?
Adam bizden buraya 15 bin lira kira istedi.
Burası hamur imalathanesi. Görüyorsun değil mi?
Komiserim.
Şunları çek, böcekleri falan çek.
Hayır yapmıyoruz. Biz yukarıda yapıyoruz.
Şurayı çek. Şunları çek.
Bunlar bitti bizim burası. Biz burayı bıraktık.
Şunlar.
Bak, Kemal.
Çıkar. Onları kendileri yapacak. Kemal abi.
Burayı Emrah Bey buraları çek.
Şunları yukarı çıkaracağız Kemal.
Ben hallederim komiserim. Öğleden sonra gelirsiniz.
Şu.
Bak bir gün müsaade istiyorum sizden.
Bana temas etmeyin. Bana temas etmeyin.
Tamam bir...
Ahmet Bey, biliyor musun malzemeleri? Tamam tamam.
Kedi maması var burada arkadaş ya. Kedi maması ya.
Ben dağıtıyorum onu komiserim. Komiserim bize bir gün müsaade verir misiniz? Bir gün.
Sen ben burayı komple mühürleyeceğim zaten. Bir gün değil falan değil.
Hayır, bir gün müsaade verir misiniz komiserim?
Yok, vermeyeceğim.
Gerekirse öğleye kadar.
Nasıl?
Lütfen. Gerekirse öğleye kadar bana müsaade.
Yok seni.
Öğlen gel komiserim. Öğlen gel. Lütfen Allah rızası için. Bana öğleye kadar müsaade ver. Bir saat müsaade ver.
Yapın işlemimizi.
Komiserim bir saat müsaade verir misin?
Aşağısını komple boşalt.
Bizim aşağısıyla alakalı ben boşaltacağım zaten.
Tam aşağısını komple. Bunun bir mazereti yok.
Mazereti yok. Ama elimizden geldiğince binanın eski olması.
Eyüp bak, bunun hiçbir mazereti yok. Sen bana bu konuda hiçbir şey söyleyemezsin. Bizim görevimiz sizi denetlemek. Şu anda Devrek Belediye Başkanlığı olarak, zabıta müdürü olarak yapmış olduğumuz denetimlerde sizin işletmenizde fare pisinin olduğu ve farelerin de yediği, kaplanın yediği bir şeyler tespit ettik. Ve tarih geçmiş ürünler tespit ettik. Bakın, dikkat edeceksiniz.
Tamam.
Bunun mazereti asla yok. Asla yok. Dikkat edeceksiniz. Buraya gerekli tutanakları tutuyoruz. Mühürlemesini yapıyoruz. Afişini de asıyoruz.
Müdürüm.
Yazık değil mi şimdi bu arada? Hepiniz de bu konuyla alakalı suçlu. Hepiniz. Bundan sonra bu size ders olsun. Temiz olacaksınız, düzenli olacaksınız, hijyenik olacaksınız. İlk önce kendi bakımınız olacak. Ondan sonra iş yeriniz bakım olacak. İş yerinde fare pisliği görüyoruz. İş yerinde. İş yerinde fare pisliği olur mu? Farenin yemiş olduğu poşetlenmiş gıdaları görüyoruz. O farede her türlü hastalık var. O farenin yemiş olduğu ağzının, o tükürüğünün bulaşmış olduğu ürünlerle tencerenin içine gelecek. Dolayısıyla vatandaşlarımız zehirlenecek. Şimdi haberleri izlemiyor musunuz? Bir sürü insanlar öldü. Bir sürü insanlar zehirlendi. Bizim görevimiz denetlemek. Denetlerken de bunları ortaya çıkarmak. Vatandaşlarımızın sağlığı için biz çalışıyoruz. Siz de ticari bir işletme yapıyorsunuz. Bu ticari işletmenin ne olması lazım? Vatandaşlarımızın sağlığına uygun olarak yapılması lazım. O yüzden burayı da, bu işletmeyi de mühürlüyoruz. Kapısına da yazı yazıyoruz. Bu işletmede hijyene uyulmamış diye yazı yazıyoruz. Ayrıca sizi savcıya da verme ihtimalimiz var. O yüzden bundan sonra bu size ders olsun. Bu size ders olsun. Devrek ilçesinde vatandaşlarımıza temiz, sağlıklı, hijyenik ürünler yedireceksiniz. Bu işten para kazanıyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Bugün biliyoruz arkadaşlar.